bin dört yüz yıl önce Kuran'da yıldızlar, evrenin sırları ve demirin uzaydan gelmesi gibi birçok bilimsel gerçek anlatılmıştı. Bugün bilim bu sırları gün yüzüne çıkarıyor ve Kur'an'daki mucizeler bir bir ortaya çıkıyor. Evrenin yaratılışı, gökyüzündeki düzen ve doğadaki gizemler Kur'an'da tam olarak tarif edilmişti. Hadi bu inanılmaz keşifleri birlikte inceleyelim. Kur'an'da demirin uzaydan geldiği Hadid suresinde şu şekilde belirtilir. Biz demiri indirdik. Onda çok büyük bir güç ve insanlar için faydalar vardır. Bu ayet, demirin dünyaya dışarıdan geldiğini açıkça söylüyor. Bilim, demirin aslında büyük patlayan yıldızlardan yayıldığını ve sonra uzaydan dünyaya düştüğünü keşfetti. Yıldızların patlaması, demirin uzaya yayılmasına ve sonunda gezegenimize gelmesine neden olur. Kur'an'daki bu inanılmaz bilgi, bilimle günümüzde kanıtlandı. Kur'an'da dağların dünyayı sabitleyen ve sarsılmasını engelleyen kazıklar gibi yerleştirildiği Nebe suresinde şöyle açıklanır. Biz dağları yerin içine kazıklar gibi yerleştirdik ki dünya sarsılmasın. Bu ayet, dağların gezegenimizin dengesini koruyan çok önemli yapılar olduğunu söyler. Bilim de bugün dağların aslında dünyanın yüzeyini dengelemeye yardımcı olduğunu keşfetmiştir. Yani dağlar yer kabuğunun hareketi sonucu oluşur ve bu hareketler dünyadaki deprem gibi sarsıntıları azaltarak gezegenimizin dengesini sağlar. Kur'an'da denizlerin birbirine karışmaması Furkan suresinde şu şekilde belirtilir. Birbirine kavuşan iki denizi salıverdi. Aralarında bir engel vardır. Birbirine geçip karışmazlar. Bugün bilim insanları okyanuslarda haloklin adı verilen bir tabaka olduğunu keşfetmiştir. Bu tabaka, tuzluluk oranı ve sıcaklığı farklı olan iki su kütlesinin birbirine karışmasını engeller. Örneğin, Atlas Okyanusu ve Akdeniz'in suları birbirine temas etse de yoğunluk farkı nedeniyle karışmazlar. Kur'an'da bildirilen bu gerçek, modern okyanus bilimiyle tamamen örtüşmektedir. Kur'an, dünyanın kendi ekseni etrafında döndüğünü ve geceyle gündüzün dönüşümlü olarak yaşandığını bin dört yüz yıl önce bildirmiştir.
İşte Fussilet suresinde geçen ayet, geceyi gündüzün üzerine sarar, gündüzü de gecenin üzerine sarar. Bu ayette geçen sarar kelimesi Arapçada yuvarlak bir cismi sarmak anlamına gelir. Yani dünyanın yuvarlak olduğunu ve kendi ekseni etrafında dönerek gece ile gündüzün oluştuğunu anlatır. Bilim insanları dünyanın kendi ekseni etrafında döndüğünü çok sonra keşfetmiş olsa da Kur'an bu gerçeği yüzyıllar önce açıklamıştı. Kur'an'da rüzgarın mucizevi gücü Zariyat suresinde şöyle açıklanır. Rüzgarları aşılayıcılar olarak gönderdik ve gökten su indirip onunla sizi suladık. Rüzgar, çiçeklerin polenlerini bir bitkiden diğerine taşır. Böylece yeni meyve ve sebzeler oluşur. Tahılların çoğalmasını sağlar. Buğday, arpa ve mısır gibi tarım ürünleri rüzgar sayesinde büyür. Ormanları yeşertir. Rüzgar, ağaçların tohumlarını taşıyarak yeni fidanların oluşmasına yardım eder. Rüzgar, bulutları bir araya getirir ve yağmurun yağmasını sağlar. Böylece toprak hayat bulur, nehirler dolar. Bugün bilim, rüzgarın bu mucizevi görevlerini yeni yeni açıklarken, Kur'an asırlar önce bunu bize haber vermişti. Doğa, aslında bize Kur'an'ın mucizelerini her gün gösteriyor. Bilim, her geçen gün Kur'an'ın içindeki gerçekleri keşfetmeye devam ediyor. bin dört yüz yıl önce söylenen bu bilimsel mucizeler, Kur'an'ın ilahi bir kitap olduğunun kanıtlarından biri olarak kabul ediliyor. Daha fazla keşif için takipte kalın.